Sözlerimin başında geçtiğimiz günlerde fabrikaları yanan değerli sanayicilerimize ve çalışanlarına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tedbir, tehlikeyi başlamadan bitirmenin en emin yoludur. Küçük önlemler büyük felaketlerin önüne geçer. Tedbir almak pişman olmaktan her zaman daha kolaydır. Rabbim yangınlar ve tabii afetlerden cümlemizi korusun. Değerli arkadaşlar, zorlu bir süreçten geçiyoruz. Mali sıkıntılar, finansmana erişimdeki zorluklar, yüksek maliyetler, enerji, ham madde, navlun, işçilik maliyetleri, düşük kur oranı gibi birçok sıkıntıyla karşı karşıyayız. Tüm bu zorluklara rağmen önce devletim ve milletim diyerek fedakarca çalışan, mücadeleyi bırakmayan, büyüklerimizin söylediği yakınla yekin şiarıyla hareket eden siz değerli sanayicilerimizi tebrik ve teşekkür ediyorum.
Kayseri Organize Sanayi Bölgemizin yirmi ikinci Olağan Mali Genel Kurulu'na katılımlarınızdan dolayı şahsım ve yönetim kurulum adına hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyor ve hoş geldiniz diyorum. iki bin yirmi iki yılı Haziran ayından bugüne daima sanayicilerimizin ihtiyaçlarını ve taleplerini karşılamak için elimizden gelen bütün gayreti gösterdik. Sağlık merkezimizi tamamladık. İki adet eczane iş yerimizi hazır hale getirdik. Yeni iş merkezimizin inşaatında yüzde yetmiş seviyesine elhamdülillah ulaştık. üç yıl içerisinde altmış kilometre asfaltımızı tamamladık ve sanayicimizin hizmetine sunduk. İnşallah önümüzdeki süreçte de yirmi beş kilometre gibi asfaltımızı tamamlayacağız. Organize'de asfaltlanmayan bir cadde kesinlikle kalmayacak. Sadece üretime yönelik değil, eğitime ve insan kaynağına yönelik çalışmalar da yapmaktayız. Teknik Kolejimiz başarıyla faaliyetlerine devam etmekte. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Meslek Yüksek Okulumuz bu yıl ilk mezunlarını verdi elhamdülillah. E O S B projemizi devreye aldık. Tanıtım süreçlerini başlattık. E O S B ne işe yarar kıymetli sanayiciler? Sizler zaman ayırmadan fabrikalarınızda, bilgisayarlarınızın başından O S B'mizin sayfasına gireceksiniz ve orada bütün işlemlerinizi hiç sıkıntı yaşamadan oradan inşallah halledeceksiniz.
Bugün yirmi dört buçuk milyon metrekarelik tek alan üzerinde Türkiye'nin en büyük organize sanayi bölgesini kurduk. üç yüz kırk sekiz parselin var olduğu ama şimdi bin iki yüz seksen üç parsel üzerinde bin yedi yüzden fazla işletmenin çalıştığı hakikaten gurur kaynağımız organize sanayi bölgesi oldu. Bir yılda yüz kırk bir temel attık.
yüz kırk bir fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. Adını da yirmi dört Temmuz Caddesi koyduk. yirmi dört Temmuz günü temelini yaptığı, attığımız ve açılışını gerçekleştirdiğimiz organize sanayi bölgesinin genişleme alanı içerisinde ortaya çıktı. İlk yaptığımız işlerden biri iki bin yedi yılında organize sanayi bölgelerinin dağıtım şirketlerine bir faturaya karşılık kilowatt saat başına bir lira, bugünkü parayla bir lira dağıtım bedeli ödemesini de imkanını ortadan kaldıran, dedik ki organize sanayi bölgelerinde dağıtım bedeli ödenmez kanununu ihya ettik ve o günden bu tarafa Türkiye'de ilk defa Kayseri Organize Sanayi Bölgesi dağıtım bedeli ödemeden elektrik alan organize sanayi bölgesi haline geldi. Nitekim bugün Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Türkiye'de ilk elli beş megawattlık güneş enerjisi paneliyle kendi enerjisini üreten organize sanayi bölgesi haline geldi. Değerli Sanayi Odası, Ticaret Odası, Organize Sanayi Bölgesi başkanlarımızın o emektar ve o sanayiciye olan sevdasıyla birlikte bugün hamdolsun Türkiye'de övünülecek bir noktaya doğru geldik. Değerli arkadaşlar, sanayicimiz için yapılması gereken çok şeyler var. Dün veya önceki gün bir fabrikamız yandı. İçimiz sızladı. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlar, insan sağlığı, iş güvenliği ihmale gelebilecek bir iş değil. Birlikte çalıştığımız kardeşlerimiz bizim işçilerimiz değil, bizim yoldaşlarımız, bizim gönüldaşlarımız, bizim o iş yerinde beraber birlikte ağlayıp birlikte sevindiğimiz arkadaşlarımız. Onların başına ihmalden dolayı herhangi bir şey geldiğinde evlatlarımız gibi, yavrularımız gibi içimiz sızlıyor. Onun için kurallara uygun olan neyse elimizden gelen gayreti göstermemiz lazım. Biraz yatırım maliyeti yüksek olabilir. Bununla ilgili destekler ilgili çalışmalar yapılabilir. O çalışmaları da gayret içerisinde yapalım.
Bizim sanayicimiz kazandığını şehrine yatırır. Zaman zaman farklı şehirlerde seyahatlerimiz oluyor. Gerek genel merkez görevlendiriyor, gerekse Türkiye buluşmaları sebebiyle gidiyoruz. Oralarda gördüğümüz hakikaten buranın sanayicisi nazar boncuğunu haddinden fazla hak ediyor. Çünkü ne kazanırsa memleketine yatırım yapıyor. Düşünüyor ve biliyoruz ki Kayserili bir tek delik bir kuruş kazansa onu döner dolaşır memleketine yatırır. Ben bunun imalat kadar, ihracat kadar, açıkçası müteşebbislik kadar kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu hasletimiz devam eder diyorum.